Geçenlerde Osman Efendi'yi ziyarete gittim ve içeri girdim. Toplamda üç dakika veya dört dakika sürdü görüş. Uzun zamandır kafamda tasarladığım, plan yaptığım ve artık son kıvamına geldiğim onayı alıp eğer onay verirse, olur verirse, veto etmezse işe koyulacağım bir mevzum var. İçeri girdim. Aynen şöyle oldu. Bak görüşmeyi aynen aktarıyorum. Efendim dedim, eskiden insanlardan sıkılıp kitaplara sığınırdım. Kitaplardan sıkılıp insanlara sığınırdım. Şimdi ikisinden de sıkıldım. Ben biraz uzlet ve riyazet düşünüyorum. Eğer müsaade ederseniz ben yapmış olduğum hizmetlerden biraz uzaklaşmak ve biraz uzlette kalmak. Daha konuşmam bitmeden aynen şöyle yaptım. Elini kaldır. Aynen bak aktarıyorum olayı. Hizmete devam, derslere devam, tebliğ ve davete devam. Bunu da şey zannedersin. Konuşurken öyle peş peşe saydı. Bilinçli olarak üç şey söylüyor. Uzleti bu üç şeyin içinde yapacak. Uzleti vakıfta yapacaksın. Riyazeti hizmetin içinde yapacaksın. İnzivayı tebliğ ve davetin içerisinde yapacaksın dedi. Kaç dakika sürmüştür bu? Bir buçuk dakika. Baş üstüne efendim dedim. Başka bir emriniz var mıydı? Yok dedi. Senin başka bir derdin var mı evladım? Yok efendim. Sonra müsaadeniz var mı efendim? Söylediklerimi unutma evladım. Çıktım. dört dakika. dört veya beş dakika. Çıktıktan sonra seni aradım hatta, değil mi? Kafam bir rahatladı. Bitti. Sanki aylardır bunun planını yapmamış gibi. O günden itibaren bir daha hiç aklımdan geçmedi yani. Yani uzlet muzlet önümüzdeki çıktım hatta önümüzdeki seneki dersleri konuştuk seninle. Ne dersleri yapacağız, ne hizmetler yapacağız filan diye. Bitti gitti. Bu kadar. Ben gittim üstadıma danıştım, müsaade etmedi. Derslere devam, hizmete devam, vakfa devam, vakfın içerisinde, derslerin içerisinde uzletini, riyazetini yaparsın. Asıl delikanlılık odur dedi. Bitti gitti kardeşim, bu kadar.